Şimdi burası da yine bir alan. Burada insanlar önceden evlerinin girişlerini çatıdan yapıyorlardı. Onun için duvarlar var. Duvarların üzerinde de bir örtüyle örtüyorlar. Çatıdan da bir delik açıyorlar. Oradan girip çıkışlar yapıyorlar. İçeride ateş de yakıyorlarsa aynı şekilde böyle düşünebilirsiniz. Burası mesela bir küçük bir ev yerleşim yeri olarak görebilirsiniz. Tekrar geldik yine, bakın insanların değişik bir açıdan gösteriyorum. Gösteriyorum size aslında. Bakın burada bir insan olduğunun kollarından anlıyoruz. Yani kollarını öne doğru uzatmış ve dirseğini oradan kırılmış dirseğinden. Oraya da bir tekrar bir tilki resmi, yani kabartması diyelim daha doğrusu, kabartması yapılmış. Burada da bakın yine kollar görüyorsunuz, kolları var. Bu şekilde yap. Şöyle yine geniş olarak alıyorum size alanı. Böyle devam ediyor. Burada buna benzer diyelim ki 20 tane yer var. Kazılacak olan 20 tane yer var ama zamana bırakıyorlar. Hepsini aynı zamanda kazmıyorlar. Bunların hepsi taş devrinden kalma eserler. İnsanlar bunları hepsini taşlarla yapmışlar. Burada bakın bir de yılan var. Görmüşken bakın taşın üzerine bir yılan resmedilmiş gördüğünüz gibi. Evet. Göbeklitepe böyle yüksekte bir yer. Yani çevresine göre baktığınız zaman yüksek bir yer. Burada da bir dağdağan ağacı var. Dağdağan ağacının yanında ziyaret ağacı olarak yapıyormuş insanlar. Buraları ziyarete geliyorlarmış. Burada yani bundan 100 yıl önce de kutsal görüyormuş insanlar burayı. Şimdi bakın Göbeklitepe'nin yan tarafında burası. Burada yemeklik kaplarını görüyorsunuz. İçerisinde küçük taşlarla ne yapıyorlar? Çakmak taşlarıyla bunları eziyorlar. Ve şuradaki gördüğünüz küçük taşla bu kapların içerisinde unu, yabani olan unu, buğdayı alıyorlar ve onu un haline getiriyorlar. Sonra da yemeye başlamışlar insanlar ama hala avcı ve toplayıcı dönemde. Bakın küçük küçük evler, odacıklar var. Herkesin bir evi, bir odası var ve orada bulunan kaplar bulunuyor etrafında da. Yine geldik Göbeklitepe'nin farklı bir açısından. Bakın taşların etrafında gördüğünüz gibi tilkiler var. Gördüğünüze göre değişiyor. Evet, burası çok mükemmel yapılmış bir yer. Bakın en güzel yapılan yerlerden bir tanesi bu. Ve hepsinde böyle tabanlarında su geçirmezlik var. Ve giriş kapısı da var. Bu şekilde.